Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Minecraft Pocket Edition nasıl yüklendiğini göstereceğim. İlk önce Minecraft Pocket Edition, ben bunun linkini aşağıda veririm. Mobilden giriyorsanız girebilirsiniz. Buradan buraya basıyorsunuz. Yani Android Oyun Club bulursunuz. Oradan giriyorsunuz işte. Oraya basıyorsunuz. Sonra 10 saniye süre veriyor. 10 saniye içerisinde 10 saniye bekliyoruz yani. Şöyle biraz bekleyelim. Reklam yok değil mi lan burada? Aynen. İyi. Sonra telif melif yemeyelim. Telif kötü oluyor. Para yiyoruz amına. 7 saniye. Şöyle 6 5 4 3 2 2 olmadı. Niye 2 olmadı? Bekliyorum lan. O reklam varmış. Ha, reklam değilmişim. 3 hala lan. Lan 2 oldu lan. Lan. Ha, 2 oldu. Ama saniye değil ki, bildiğin dakika gibi bir şey. Neyse arkadaşlar, saniye doluyor. Doluyor. Ya reklam vermeyelim ya. Reklam vermeyelim. Evet, tamam. Buna siz tamam deyin arkadaşlar. Sonra iniyor işte. Ben indirdim. Gördüğünüz gibi. Basıyorsunuz buna direkt. Sonra yükle diyorsunuz. Yükle arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.